Şimdi hazır mısınız? Şu anda içimizdeki kapıları açıyoruz, tamam mı? Ne kadar zor olursa olsun öğrendiğin her ders için teşekkür etmeyi asla unutma. Her dersten daima en hayırlı olanın geleceğinin ve her zorluğun yolda sadece bir atlama taşı olduğunun farkında ol. Öğrenilmesi gereken çok önemli dersler vardır ve ne kadar çabuk öğrenirsen o kadar iyi olur. O derslerden kaçmaya veya onlara atlayıp geçmeye çalışma. Tam tersine derslerin ne için olduğuna bak ve onları adil ve dürüst bir şekilde karşıla. Takılmış bir gramofon iğnesi gibi devamlı aynı eski hataları tekrar tekrar yapan biri olma. Değişmek istediğinde değişebilirsin. Farklı olmak ve başarılı bir hayat yaşamak istediğinde sadece buna karar vermen ve gidip bunu gerçekleştirmen gerekir. O zaman bunu yaparsın. Neden şimdi yaşamın içinde en iyi olanı görmüyorsun ve yaşamın olması gerektiği gibi keyfini çıkarmıyorsun? Al ve kabul et.